Merhaba, bugün yapay zeka çağının kapılarını aralarken bu yeni dünyada nasıl başarılı olabileceğimize dair çok güçlü bir hipotezi ele alacağız. Düşünür Kemal Ersözlü'nün felsefesi üzerinden bir insan orkestra şefi olma fikrini masaya yatırıyoruz. Şimdi şöyle bir sayıya odaklanalım. 100 ila 200 kat. Evet, yanlış duymadınız. Kaynaklar 2030'larda yaşayacağımız dönüşümün son 20 yılda gördüğümüz o devasa teknolojik devrimden bile tam 100 ila 200 kat daha etkili olacağını söylüyor. Peki bu ne demek? Bu sadece işlerimizi nasıl yaptığımızın değil, kariyerlerimizin, öğrenme biçimlerimizin, yani bildiğimiz her şeyin kökünden sarsılacağı anlamına geliyor. Ve işte bu yeni çağda hepimiz temel bir seçimle karşı karşıyayız. Bir yanda yapay zekanın ürettiklerini pasifçe tüketen bir kullanıcı olmak var, diğer yanda ise ona bir vizyonla yön veren, onu yöneten bir dijital orkestra şefi olmak. Tercih bizim. Peki bu düşünce deneyinde yol haritamız ne olacak? Gelin hızlıca bakalım. Önce yaklaşan dalganın ne kadar büyük olduğunu konuşacağız. Sonra bu dalgada ayakta kalmamızı sağlayacak yol göstericinin araç setine bakacağız. Ardından iki olası yolu, yaşayan orkestra şefi ve dijital miras senaryolarını inceleyip en sonunda insanlığın kalıcı rolünün ne olabileceğini tartışacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak şu yaklaşan dalga meselesini bir anlayalım. Bakın, bu sadece yeni bir teknoloji değil. Bu 2030'ların devrimi olarak adlandırılan ve bildiğimiz her şeyi temelden değiştirecek muazzam bir güç. Yıllardır alışık olduğumuz o model var ya, tek bir beceri öğren, sonra o meslekte 40 yıl çalış. İşte o model artık tarih oluyor. Artık istisnasız herkes için sürekli öğrenmek, sürekli kendini güncellemek mutlak bir zorunluluk haline geliyor. Başka bir seçenek yok.
İyi de böyle bir dünyada kimler başarılı olacak? Ne tür bir insan ayakta kalacak? İşte bu sorunun cevabı için kaynaklarda geleceğin arketipi olarak sunulan düşünür Kemal Ersözlü'nün analizine ve onun yol gösterici araç setine biraz daha yakından bakalım.
Bu setin ilk ve en temel parçası bir kari olmak, yani okuyan. Ama bu basitçe okumak değil. Bu, farklı fikirler arasında, tarihsel olaylar arasında derin bağlantılar kurabilen, okuduğu her şeyden zengin bir bağlam çıkarabilen bir araştırmacı gibi düşünmek demek.
İkinci temel beceri ise muallim olmak, yani öğretmen. Bu da şu anlama geliyor. O derinlemesine öğrendiğiniz bilgiyi alıp başkalarına yol gösterecek şekilde sentezleyebilmek. Karmaşık konuları anlaşılır kılmak, bir nevi akıl hocalığı yapmak.
Şimdi işin en ilginç kısmı da burası. Bu iki kadim rol, okuyan ve öğreten, insana en gelişmiş yapay zekanın bile asla sahip olamayacağı iki şey veriyor. Derin bir bağlam ve net bir vizyon. Peki ama bu pratikte nasıl çalışıyor?
Gelin ilk senaryomuza bakalım. A yolu, yaşayan orkestra şefi. Bu becerilere sahip bir düşünürün 2030'larda yapay zeka ile aktif olarak çalıştığı bir dünyayı gözümüzde canlandıralım. İşte bu kişi basit bir kullanıcı olmaktan çıkıp üç adımlı bir yöntemle yapay zekayı yöneten bir dijital orkestra şefine dönüşüyor.
Bütün o rutin işler yapay zekaya devredildiğinde orkestra şefinin odağı tamamen insana özgü alanlara kayıyor. Nedir bunlar? Anlam arayışı, değerler ve makinelerin asla taklit edemeyeceği yaratıcı ve felsefi çalışmalar.
Şimdi de ikinci senaryomuza, yani B yolu dijital mirasa geçelim. Peki, ya bu bilge düşünür artık aramızda değilse? O zaman ürettiği onca bilgelik onunla birlikte yok mu olur?
Cevap çok net, hayır. Bıraktığı bütün o eserler, onlarca yıllık sistematik düşünce birikimi, bunların hepsi yepyeni bir şeyin ham maddesine dönüşüyor. İşte bu materyal, öğretmenin çalışmalarını birebir sürdüren, onun o eşsiz düşünce yöntemlerini yansıtan bir yapay zeka ajanı, yani bir dijital muallim yaratmak için kullanılıyor.
Ve bu tablo, soyut fikirlerin nasıl yeniden hayat bulabileceğini müthiş bir şekilde özetliyor. Eskiden sadece metin olan karmaşık felsefi kavramlar, basit bir komutla tüm dünyaya ulaşabilen, ilgi çekici ve yüksek kaliteli bir videoya, bir animasyona dönüşebiliyor.
Peki bütün bu senaryolar bizi nereye getiriyor? Gelin sonuca gelelim ve insanlığın bu yeni çağdaki kalıcı rolünün ne olabileceğini görelim.
Orkestra şefi ister hayatta olsun, isterse mirası dijitalleşmiş olsun, temel ilke hiç değişmiyor. Yapay zekanın bize sonsuz sayıda cevap üretebildiği bir dünyada insanın asıl değeri cevapları bulmakta değil, bilgelikte, derin bağlamda ve en önemlisi doğru soruları sormakta yatıyor.
İşte bütün meselenin özü bu felsefi duruşta yatıyor. Roma'ya teslim olmamak, yani teknolojinin efendimiz olmasına izin vermemek, onu insani değerlerin ve o bitmeyen anlam arayışımızın hizmetinde sadece bir araç olarak kullanma iradesini göstermek. Asıl olay bu. Ve tüm bu analiz bizi tek ve çok can alıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Her birimizin kendine sorması gereken o soru, yapay zeka çağında sizin sorunuz ne olacak?